Tam bir pitbull ya. Tırmık atmayı bilmeyen kedi mi olur ya? Sadece ısırı.
Isırmayı biliyor, ısırmayı biliyor.
Bak bak hareketlere bak, vahşi hayvan. Gören de seni prenses kıyanacak ya. Hadi sabah oğlum bu efektle çek. Bak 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 terbiyesiz adam. Tecavüzcü düşkün gibi takılıyorsun ya. Bıraksana kediyi rahat canım benim ya. Ay canım benim sen var ya. Şşş, terbiyesiz. Oğlum. Oğlum baban geldi kalk. Selam aleyküm, nasılsın canım benim? Ay canım benim sen var ya yanaklara bak ya. Çakal. Uyandın ha? Senin bütün tüyler karışmış. Bakın bu tüyler ne oğlum sen? Sen nasıl tekir kedisin lan gevşek seni. Aman kocaman çakalı yanaka bak. Din kırılacak senin götün başka bir yere kafan başka bir yere bakıyor. Kafayı çevir. Kafayı çevir böyle yatacaksın. Evet böyle yatacaksın. Oo maşallah benim ayıma be. Koyun gibi amına koyun koyun gibi. Ben bunu veterinere götüreyim ha.
Ya beş kilo patates mi aldın, manava mı götürüyorsun?
Yok böyle seviyor. Gezme çok seviyor. Aynı ben gibi seviyor. Biz gidiyoruz ha. Bu ne lan yerde? Yeni gelen misafirimize senin göster kendini. Aferin hünerlerini gö- çok misafirperver değil mi ahir?
Muhteşem ya bu.
Sevdin. Bak seni sevdiği için sarılıyor sana.
Canım benim, canım, canım, canım.
Valla sarıl. Sarılmışlar. Bırak lan abini hadi. Hadi koca götlü. Bırak lan. Bu şey aslan parçaları tamam mı? Bu ayıp bir şey. Bak bak hadi. Hadi. Şşş, bak. Terbiyesizler ya. Ama hiç durmuyor bu ya. Sabah akşam kayıyor ya. Sen ne yapıyorsun lan manyak? Biz zaten anasını sikmedik. Koltuk kaldı ha. Bir o koltuk kaldı. Hadi. Hadi. Sadece iki dakika dedim seveceğim sizi ya. Ne kıskanç adamsınız siz ya. Onu seviyem o kızıyor, onu seviyem o kızıyor ya. Vallahi ilallah ettim ha. Koyacağım sizi kapıya koyacağım, koyacağım sizi kapıya ya. Kalk öyle yorgan altında durmakla olmuyor. Kalk işe gir çalış hadi. Babam bunu niye yaptıracak? Sen de işe girip çalışacaksın. Çalışacaksın, işe giriyorsun. Şaka şaka tamam girmiyorsun. Arkadaşlar sıradan bir kurt kedisi herhangi bir yer seçmek için. Yani o kadar koltuk varken o koltukta yatıyor. Ve bir cins kedi. Aralarındaki üç farkı bulun. Kocaman evi var, got verenin yatağı var, orada yatıyor. Püh, ibne. Evet arkadaşlar, kedisi tüy dökenler için harika bir öneriyle sizlerle beraberiz. Sprey mi kullanıyorsunuz? Siktir et. Kedi girmesin diye, kıçı ileri yere tüy etmesin diye bunu mu kullanıyorsun lan? Siktir et. Tarak mı kullanıyorsun? Tarayıp tüylerini dökeceğim diye lan siktir et. Benle gelin, çözümü bekliyorum. Çözümü bu arkadaşlar, ense köküne kadar bırakıyorsunuz saçı tas olsun diye. Kotinden kuyruğuna kadar kuyruğa zarar vermeden kesiyorsun. Tümü dökmüyor. Sadece biraz çılgın oluyor ama. Baba hareketlere bak.
Sen bağırma oradan. Sikişmek yasak. Kapalı kalacaksınız yarına kadar. Veteriner çükünüzü kesene kadar. Ben senin. Ben senin. Ben senin. Para mı verdin gerçekten? Buna para mı verdin?
Onların da yaşama hakkı var.
Ulan amına koyun bil.
Tek senin mi evin?
Ulan kedi villası almışsın, biz apartmanda oturuyoruz, buna villa alıyorsun ya.
Olabilir, olabilir.
Ulan bu kedi tekir ha, tekir kedi, British değil ha.
Onu seviyorum diye. Sana bak ne kadar sevdi işte.
Siktir at bunu çöpe ya. Yani bir kedi bu kadar Kürt olduğunu belli eder. Amına kodumun evini almışız. Harekete bak. Tırmık atıyorsun, tipini siktim. Onu yemeyeceksin, ona yatacaksın. Çakal o çakal. Çakal.